Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. İyileştirilmiş nişan mekanizması, tahvilli nişan alma modülü ve kayra sürgüsüyle Kelepir Unicum Access klanından Türker Balkan kardeşimizin güzel bir şöyle göstereyim. FV 183 maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz FV 4005'in amcaoğlu FV 183 biraz bodybuilding, vücut çalışmış hali 4005'in. 4005 gibi böyle bir ay içip göbek yapmamış bir tank. O yüzden biraz daha hard, biraz daha sert kaslar olan bir tanktır. İlk atışında M41D'ye 1100'ü vurup maça sert bir giriş yapıyor. AP mermisi 310 deliyor arkadaşlar. 1150 alfalı. Gold patlayıcısı 230 deliyor. 1750 alfalı ve normal patlayıcısı da 92 deliyor. Ama genelde biliyorsunuz gold patlayıcı atılır bu tankla. Keyfi oradadır. EBR'nin şuradan geçeceğini düşünüyor. FV 4005 ile beraber oyundaki en sıkıntılı avcılar diyecektim ki T28 Prota bir kör atışla garaja gitmesine sebep oluyor. Bu arada yakınlarda muhtemelen bir light tank var. Spot yiyor yanaştıkça. EBR açıyormuş. Belli oldu açan. EBR'yi bakalım. Hemen dibinden geçiyor mermi.
EBR'yi garaja gönderebilirlerse biraz daha rahat edecek. Fakat sivrisinek gibi ortada dolanmaya devam ediyor EBR. Bu arada ağır hattına sağlam bir baskı var derken EBR'yi garaja gönderiyorlar. Şimdi bir tık daha rahat ön hatta bakabilir. Yani light'ları da biraz pasif oynuyor. Spot'a gitmiyorlar. T54 Lightweight hareketlendi bu avcı tepesine doğru. Biliyorsunuz bu haritada, karakol haritasında bu karşı tepelikler oyunun avcı tepeleri. Genelde avcılar ve sniper med tanklar yatıyor oralarda. T54 şimdi oraya doğru yanaşıyor. Bakalım spot gelecek mi? Türker nişanını aldı, bekliyor. Fakat herhangi bir açılan saçılan olmadı. Bu arada oyun 10'a 7'ye geldi. Atışını yapıyor ve Selma'yı full candan garaja gönderiyor. Bu arada üstüne bir CS52 ıs basıyor. FV 183'ün en güzel özelliği arkadaşlar fv 4005 gibi kağıttan yapılmamış olması. Ha, bir çelikten olmasa da bir alüminyumdan yapıldığı söylenilebilir. Ara ara sektiriyor. Taret zırhı falan var. Biliyorsunuz 4005 Allah ne verdiyse içine ne gelirse kabul eden bir tank. Bu arada CS52'lisi da garaja gönderiyor. Yavaş yavaş bu yukarıdaki tepeliğe doğru yanaşıyor. Bu arada bir VZ114 yanaştı. Ağır da bir atış yaptı. 555 rolledi. 1600 canda bakalım delebilecek mi? Zırhlı bir tanktır. Nişan almaya çalışıyor. Ve delmeyi başarıyor. 5259 hasar 5 kile geldi. Takımı oyunda tutmaya devam ediyor Türker.
Dolumu bitmek üzere. Buradan bir baskı geleceğini düşünüyordu. Kimse gelmeyince öne doğru hafiften hareketleniyor. İşte görüyorsunuz bu tankın güzelliği bu arkadaşlar. Sektiriyor. 4005 gibi değil. Sektirdiği için de size fazladan bir veya iki atış yapma şansı tanıyor. Ve bu size 1750 alfalı bir tank olduğunuz için atıyorum 6000 hasardayken bir anda 9000 10000'lere çıkmanıza sebep oluyor. İki kere sektirdi hem CS52'den hem de Scorpion'dan. Bu sayede ikisini de garaja göndermeyi başarıyor ve takımını oyunda tutmaya devam ediyor. Böyle bir tank akıllı adamın elinde gerçekten sağlam işler yapabilen. Mauşen panikledi. Yanlış atış yaptı. Türker de bunu güzel bir şekilde avantaja dönüştürüp garaja gönderiyor. 6913 hasar, 7 kill. Tekrardan sol tarafa doğru yanaşıyor. Bu arada takımını oyunda tuttuğu gibi öne de geçmesine sebep oldu. Şu an için oyundaki en iş yapan oyuncu diyebiliriz. Yavaştan bu tarafa doğru yanaşıyor. Bir en son BZ68 spotlanmış hemen sağ tarafında. Bakalım onu da görebilecek mi? BZ ile karşılıklı birer atış yaptılar. İkisi de birbirini vuramadı. Geri çekilmeye çalışıyor. Ve Blesk belki de maçın kırılma noktalarından birinde iyi bir hamleyle BZ'yi garaja gönderiyor.
Full canlı bir grille var arkadaşlar. Atış yemiş. Bu arada grille ortaya çıkıyor. Ve RNG de yanında 1800 vuruyor. Düşük rollese belki de garaja gidecekti. Ama RNG diyor ki yürü ya oğlum Türker kardeşim. Yürü bakalım kardeşim benim diyor. Ve 8700 hasar 8 kile ulaşıyor. Bu arada oyun içinde 8700 görünüyor ama unuttuğumuz bir şey var. T28 Pro'tu körden aldı arkadaşlar. Onun canı ne kadar? Kaç yazdı bilmiyoruz. Bakacağız. Behçet 25 4 kill çekmiş ama ortada gözükmüyor. Türker buraya eğimini aldı. Buradan geleceğini düşünüyor muhtemelen. Şurayı biraz hızlandırsak belli olur mu? Olmuyor. Bayağı bekledi. Yaklaşık 1 dakika kadar bekledi. Biz tabi hızlandırdığımız için bize o kadar uzun gelmedi. Yani Behçet 25'te nereden çıkacak ben de merakla bekliyorum. Bir tık daha hızlandırıyorum arkadaşlar. Zaten hızlısı da yavaş olduğu için. Normal hıza döndük. Bakalım Behçet 25 nereden çıkacak?
1 dakika 45 saniye var. Behçet Su 101'i garaja göndermeyi başardı. Ama Türker spotlanmadı. Bu büyük bir avantaj oldu. Gafil avlayabilir Behçet'i. Son bir dakikaya giriyoruz artık. Bakalım Behçet'i burada gafil avlayabilecek mi? Yani oradaki tank cesedi de gerçekten. Behçet ortalıkta yok neredeyse. Kepe girdi. Yani ben buradayım der gibi. Fakat yetişemeyecekler muhtemelen. Ve maç beraberlikle bitiyor. Yazık oldu Türker'in emeklerine. Ama güzel bir maç çıkarttığı gerçeğini değiştirmiyor bu durum. Keşke zafer olsaydı diyoruz. Ama yine de eline koluna sağlık. 8 kill. Maşallah madalyası geliyor. Tankası Radley Walters yüksek kalibre ve Top Gun madalyalar almış. 10.013 hasar, 8 kill, 815 baz deneyim almış berabere kaldıkları için. 10 atışının 8 isabetli, 8'de 8 isabet sağlamış. Tebrik ediyorum. Yani çok net ve güzel atışlar. Özellikle maçın ortalarını çok akıllı oynadı. Yani o kale çevresindeki hamleleri çok iyiydi. Tebrik ediyorum Türker kardeşimizi. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve hype puanı vermeyi unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.